Manisa'da sabah saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı nedeniyle Manisa Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yollarda buzlanma yaşanmaması amacıyla tuzlama çalışması yaptı. Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü, ekiplerin 14 ayrı noktada belli aralıklarla tuzlama çalışmalarına devam ettiğini söyledi. Şehir merkezinde de etkili olan kar yağışı nedeniyle gerekli önlemleri alan Manisa Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, trafikte olumsuzlukların yaşanmaması amacıyla tuzlama çalışması yürüttüklerini söyledi. Özellikle ana arterlerde olmak üzere 14 ayrı noktada tuzlama yaptıklarını belirten Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü, bu sabahtan itibaren şehrimizde etkili olan kar yağışı nedeniyle önceden aldığımız önlemler sayesinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Ekiplerimiz 14 ayrı noktada yaptıkları tuzlama çalışmalarıyla trafiğin aksamaması için gerekli önlemleri aldı dedi. Alınan önlemler sayesinde şehir içi trafikte herhangi bir olumsuzluğun yaşanmadığını dile getiren Çöllü, özellikle Sipil Dağı'na çıkmak isteyen vatandaşları da zincirsiz yola çıkmamaları konusunda uyardı.
Daya oraya, oraya, daya oraya, daya, daya oraya, daya.